Durum ne? Manşetlerimiz de var. Yoğun bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta faiz kararı var. Ee, bizden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan hem de Avrupa Merkez Bankası'ndan, aynı zamanda A B D Merkez Bankası'nın e, Başkanı Powell'ın da konuşması var. Vereceği mesajlar önemli. Piyasaları derinden etkileyecek. Bakalım bu önemli haftanın başında piyasalarda son durum ne? Haftaya nasıl başlamışız? Borsa İstanbul yükseliş eğilimiyle başladı. BIST yüz endeksi dokuz bin dört yüz yetmiş iki puandan işlem görüyor şu saatlerde. Dolar T L'de yükseliş devam ediyor otuz sekiz sınırında. Euro T L'de de güçlü bir seyir var. Konuşacağız az sonra uzman konuğumuzla Euro T L'deki, Euro paritesindeki e, bu güçleniş, bu yükseliş neye delalet diye. kırk üç otuz altı e, Euro T L fiyatlaması şu saatlerde. Tarım borsasına bakalım. Arpa sekiz kırk bir seviyesinde, ekmeklik buğday on bir seksen iki, mısır sekiz doksan sekiz ve pamuk altmış yedi on beş seviyesinde. Altın fiyatlarıyla devam edelim. Altında da çünkü yeni rekorlar gördük. Altının onsu üç bin iki yüz kırk beş doların üzerine çıktı. Tüm zamanların rekoru bu. Ee, ve bunun üzerine tabii gram altına da yansıması var. Ee, yılbaşından bu yana altının onsunda değer e, artışı yüzde yirmiyi aştı. Bakalım gram altına nasıl yansımış onstaki bu yükseliş. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın fiyatları karşınıza geliyor. Gram altın dört bin liraya yaklaşmış durumda. üç bin dokuz yüz elli altı lira. Ee, tabii <clears throat> kar satışları oluyor. Ara ara bir geri çekilme var ama yine fiyatlamasının yüksek olduğunu görüyoruz. Çeyrek altın altı bin beş yüz altmış lira, yarım altın on üç bin yüz yirmi lira, tam altın yirmi altı bin yüz otuz dokuz liradan satışta, yükselişte. <clears throat> Tabii altında böyle bir yükseliş varken, yeni rekorlar varken altınla ilgili beklentiler de yükseliyor. E, malum Trump'ın vergi tarifeleri e, dolara e, güveni sarsıyor ve güvenli liman arayışı artıyor. Bir taraftan da resesyon endişesi var. Dolayısıyla bu güvenli liman talebi e, altına talebi arttırıyor, fiyatları da arttırıyor. Altındaki yükseliş devam ediyor ve beklentiler de yükseltti. Goldman Sachs'ın beklentisi e, bu yıl sonunda üç bin yedi yüz doları e, altının onsu için bekliyor. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi altının ortasındaysa dört bin dolara ulaşacak diyor altının onsu. Gerçekten beklenti e, ciddi anlamda yükselmiş durumda. Merkez bankalarının güçlü alımları, altın alımları da bir taraftan e, güçlü bir seyirle devam ediyor. Bir taraftan resesyon endişeleri, e, beklentileri de yükseltti. Bakalım e, bizde beklentiler, gram altında beklentiler ne? Onu da konuşacağız. Daha ne kadar yükselecek altın diye önümüzdeki dakikalarda. Ve aslında tüm bunlara sebep olan ana sebebe geçersek ticaret savaşları diyeceğiz. Son durum nedir? E, misillemeler geldi biliyorsunuz. Ardından A B D doksan gün süreyle E, ertelemeye gitti tarifelerde ama Çin hariç. Niye? Çünkü Çin Trump'a meydan okudu. Aynı şekilde misillemeyle, aynı oranda tarifelerle karşılık verdiği için Çin'le karşılıklı güç savaşı devam ediyor. Ee, en son e, Donald Trump İthal yarı iletkenlere uygulanacak yeni gümrük vergisinin, yeni tarifenin önümüzdeki hafta duyurulacağını açıkladı. Yarı iletkenlerle ilgili de yeni bir gümrük vergisi oranı açıklanacak. Bu ürünlerin A B D'de üretilmesinin çok elzem olduğunu söylüyor Trump. Çok önemli olduğunu söylüyor. Bu anlamda bazı destekler vereceklerini, A B D'de üretim için bazı destekler vereceklerini, bazı şirketlere esneklik tanıyacaklarını da söylüyor. İlaçla ilgili de aynı. İlaçlara yönelik yeni gümrük tarifelerinin de yine önümüzdeki günlerde açıklanacağını söyledi. İlaç üretiminin de A B D'de yapılması gerektiğini savunuyor. Ee, önce Amerika diyor, zaten sloganı bu Trump'ın. İlaçlarımızı A B D'de ürettireceğiz. Böylece savaş durumunda her ne olursa olsun Çin'e ve diğer çeşitli ülkelere güvenmeyeceğiz diyor Trump. Amaç bu. Bu amaca ulaşılabilecek mi? Onu göreceğiz. Fakat bu karşılıklı gümrük tarifeleri e, böyle artarken Çin'le A B D arasında akıllı telefonlar, elektronik ürünlerle ilgili de bir kafa karışıklığı doğdu. Çünkü e, bu yüksek vergiler sebebiyle tabii akıllı telefon fiyatlarında, elektronik ürün fiyatlarında da e, bir e, sıçrama, e, fahiş oranlarda bir artış beklentisi olmuştu. Fakat sonra A B D'den bir açıklama geldi ve elektronik ürünlerin e, vergiden muaf olduğu ifade edildi. Bu durumda da demek ki elektronik ürünlerde bir fiyat artışı olmayacak çünkü vergiden muaf düşüncesi doğdu. Fakat kafa karışıklığı şurada başlıyor. Trump sonra bu açıklamayı da yalanladı kendi sosyal medya hesabından. Muafiyet yok, istisna yok dedi. Aynı saatlerde Ticaret Bakanı'ndan, A B D Ticaret Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Ee, Ticaret Bakanı da diyor ki muafiyet e, kalıcı değil. Muafiyet var ama kalıcı değil, geçici. Bir iki ay sonra yarı iletken ürünler, ilaçlara e, getirilen e, tarifelerle, ek tarifelerle birlikte e, telefonlara, elektronik ürünlere de ek gümrük vergisi getirilecek. O paketin içinde yer alacak elektronik ürünlerde. Yani bir iki ay sonra gelecek bunlara tarife ediyor. Geçici bir muafiyet olduğunu söylüyor. Herhalde anladığımız Trump da e, önümüzdeki süreçte elektronik ürünlere de muafiyet geleceğini e, söylemeye çalıştı. Muafiyet yok derken herhalde. Bunun da ayrıntılarını konuşacağız önümüzdeki dakikalarda. Burada farklı açıklamalar geldiği için hani muafiyet var mı elektronik ürünlere, yok mu? Fiyatları artacak mı, artmayacak mı diye soru işaretleri doğdu. Trump e, muafiyet yok dedi ama Ticaret Bakanı muafiyet var fakat geçici süreyle var. Bir iki ay sonra yeni vergiler gelecek elektronik ürünlere de dedi. Ee, bakalım ne olacak? Çünkü e, Trump yarın başka bir şey de söyleyebilir. Şimdilik son açıklamalar bu şekilde, son durum bu.
Devam edelim şimdi yurda dönelim. E, Hazine ve Maliye Bakanlığı enflasyon muhasebesinin doğru uygulanmasını sağlamak için denetimler yapıyor. Bu denetimleri genişletti. Neden? Çünkü enflasyon muhasebesini hatalı yapan mükellefler olduğu tespit edildi. Ee, öyle ki bu kadar, bu zamana kadar tespit edilen matrah farkı seksen milyar lirayı aşmış durumda. E, hatalı işlem yaptığı tespit edilen mükellefler tabii izaha davet edildi. Bu izah e, sonucunda yeniden beyanname vermeleri sağlanacak. Yeniden beyanname verenlerde de yeni beyannameler sonrası, yani hatalı işlemler düzeltildikten sonra yeni beyannameler verildikten sonra burada matrah farkı on üç buçuk milyar liraya ulaştı. E, izahları kabul edilmeyen e, mükellefler de var. Onlar da incelemeye sevk edildi. Şimdi TÜİK'in verileri de var tabii üretimle ilgili, hemen onu da paylaşalım. E, kümes hayvancılığı üretimi Şubat ayında, süt ve süt ürünleri üretimi e, ne kadar oldu bakacağız. Kümes hayvanları üretimiyle, kümes hayvancılığı üretimiyle başlayalım. Şubat'ta ne kadar olmuş, ne kadar artmış ya da düşmüş mü? Tablomuz gelsin hemen ekrana, detaylı bir şekilde bakıyoruz. Şubat ayında tavuk etinde yüzde sekiz virgül ikilik bir artış var üretimde. Ocak-Şubat dönemine bakarsak burada artış yüzde on bir buçuğa çıkıyor. Kesilen tavukta de, e, artış yüzde beş virgül sekiz oranında Şubat'ta. Ocak-Şubat döneminde yüzde sekiz virgül sekiz. Tavuk yumurtası üretimi düşmüş durumda Şubat ayında, yüzde on virgül sekiz oranında bir düşüş var tavuk yumurtasında. Ocak-Şubat döneminde bu düşüş yüzde on virgül dört seviyesinde. Zaten tavuk yumurtası fiyatlarındaki artıştan da bu üretim düşüşünü anlayabiliyoruz. Şimdi süt ve süt ürünleri üretimine bakalım. Yine Şubat ayı verileri sevgili seyirciler. Şubat'ta toplanan inek sütü yüzde beş virgül dört oranında düşmüş. Ocak-Şubat dönemi için toplanan inek sütü yüzde bir virgül beş oranında düşüş göstermiş. Üretimde e, düşüş var toplanan inek sütünde. İçme sütünde Şubat ayında yüzde sıfır virgül altılık bir gerileme var. Ocak-Şubat döneminde de gerileme var. Burada daha fazla gerileme yüzde bir virgül dört düzeyinde. Yoğurt üretiminde artış var yüzde sıfır, yüzde dört virgül altı düzeyinde Şubat'ta. Ocak-Şubat döneminde ise bu artış yüzde üç virgül altı düzeyinde. Ayran ve kefir üretiminde Şubat'ta yüzde altı virgül dokuzluk artış var. Ocak-Şubat döneminde yüzde beş virgül dokuz artış var. İnek peyniri üretiminde Şubat'ta bir artış yok, düşüş de yok. Yatay seyretmiş.
Ocak-Şubat dönemine baktığımızda ise düşüş var. yüzde sıfır virgül altı oranında inek peyniri üretimi düşmüş. Tereyağı ve sade yağ üretimi de düşüyor Şubat ayında. yüzde bir buçuk oranında düşüş var. Ocak-Şubat döneminde de çok sınırlı bir artış var tereyağı ve sade yağ üretiminde. yüzde sıfır virgül dört düzeyinde. Ama toplanan inek sütü, yani inek sütünde, içme sütünde düşüş özellikle göze çarpıyor bu tabloda sevgili seyirciler. Evet, şimdi devam edelim haberlerimizle. Tarifelerde son durumu aktardık. Ticaret savaşlarında son durumu aktardık. Peki e, bize nasıl yansıyor? Bizden nasıl açıklamalar var? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da e, ticaret savaşları ile ilgili konuştu. Ekonomimiz güçlü, birçok ülkeye kıyasla daha iyi atlatacağız dedi. İş dünyasına ve vatandaşlara içinizi rahat tutun çağrısı yaptı.
Küresel ekonomi zorlu bir sınavdan geçmektedir. Son bir haftada uluslararası ticaret savaşları yeni bir boyuta evrildi. Karşılıklı olarak tonu artan söylemlerle tarife kavgaları daha da kızışmaya başladı. Sermaye piyasalarındaki depremin artçı sarsıntıları henüz oturmadı. Bütün bu gelişmelerin küresel ekonomiyi üç noktada etkilemesi bekleniyor. Birincisi, ticaret hacmindeki daralma ve küresel tedarik zincirlerindeki aksamayla birlikte enflasyonist baskıların artmasıdır. İkincisi, derinleşen belirsizlik ortamının piyasalarda ciddi bir güven kaybına yol açmasıdır. Üçüncüsü ise emtia fiyatlarındaki dalgalanmadır. Tüm bunlar neticesinde küresel büyüme hızının yavaşlaması, hatta kimi büyük ekonomilerin durgunluğa girmesi kuvvetle muhtemeldir. Peki bu küresel tabloda Türkiye olarak biz nerede duruyoruz? Şimdi bakınız değerli kardeşlerim. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonrasında ekonomide çok güçlü bir ekip kurduk. Hem enflasyon ve hayat pahalılığı başta olmak üzere ülkemizin mevcut sorunlarını çözecek hem de Türkiye'yi şoklara karşı dirençli hale getirecek kapsamlı bir programı Mayıs iki bin yirmi üçten itibaren kararlılıkla hayata geçirdik. Programımız sayesinde dış kırılganlıklarımızı azaltırken şoklara karşı mukavemetimizi artırdık ve makro finansal istikrarı güçlendirdik. Evet, dünyada ciddi bir belirsizlik ortamı var. Ama Türkiye'nin de yolunu aydınlatan güçlü bir ekonomi programı var. <clears throat> Ticaret, üretim ve ihracat tarafında menfi bir durum beklemiyoruz. Düşük tarife uygulanan ülkeler arasında olmamız hasebiyle bu muhataralı dönemi birçok ülkeye kıyasla daha kolay atlatacağımıza inanıyoruz. İş dünyamız müsterih olsun. Vatandaşlarımız gönüllerini ferah tutsun. Özellikle orta ve uzun vadede Türkiye'nin benzer ülkelere göre daha az etkilenmesini, daha güçlü büyüme sergilemesini öngörüyoruz. Bunun da dört temel sebebi bulunuyor. Öncelikle ihracatımızın yüzde altmış ikisini serbest ticaret anlaşmamız olan ülkelerle gerçekleştiriyoruz. Dahası dünya borç batağında yüzerken bizim toplam borçluluğumuz milli gelirimizin sadece yüzde doksan üçü gibi çok düşük seviyede seyrediyor. Ayrıca gelişmiş ülkeler yaşlanırken Türkiye çalışma çağındaki genç ve dinamik iş gücüyle farklı bir konumda yer alıyor. Son olarak güçlü altyapımız, üretim çeşitliliğine sahip imalat sanayimiz ve hizmetler sektöründeki yüksek potansiyelimizle pozitif ayrışıyoruz. Yani her bakımdan umut veren, güven veren bir hikayeye sahibiz.
A B D'nin uygulamaya koyduğu sonra ertelediği ilave gümrük vergileriyle ilgili Ticaret Bakanı Ömer Bolat da açıklama yaptı. Türkiye'nin bu gelişmelere karşı hazırlıklı olduğunu, sektörlerle yakın temas içinde kapsamlı bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
A B D'nin yüzde on ilave gümrük vergisi getirmesi bizim açımızdan iyi bir gelişme değil. Ama bütün dünya ülkelerine getirdiği için ve bizim rekabet ettiğimiz ülkelere çok daha yüksek oranlı gümrük vergileri gelince biz mukayeseli temelde e, nispeten e, onlara göre kendimizi daha iyi bir pozisyonda e, görüyoruz. E, ve buradan baktığımızda e, bizim şöyle bir özelliğimiz var. Yani biz başkasının felaketi üzerine saadet arayan, saadet kuran bir ülke değiliz. Ama E, ikili ilişkiler bazında A B D pazarından daha iyi imkanlar, daha yeni pazar imkanları bulmak için e, şimdiden harekete geçtik bile. E, genel ticaret heyetlerimiz, sektörel ticaret heyetlerimiz çok hızlı şekilde planlamalarını yaptılar, yapıyorlar. E, ve e, inşallah bir çalışma grubu oluşturduk bakanlığımızda. Gerek ürünler, sektörler bazında, gerekse A B D Ticaret Bakanlığı ile müzakereler bazında çok yoğun bir çalışma dönemine giriyoruz. Ee, bizim de şahsen planımız e, Mayıs ayının ortalarında A T C e, kongresi vesilesiyle e, Amerikan özel sektörüyle bir araya gelmek, Amerikan Ticaret Bakanı ve Amerikan Dış Ticaret Temsilcisi ile müzakereler yapmak. Öncesinde de e, bakan yardımcıları düzeyinde inşallah bu görüşmeler zaten başladı. E, tabii bunun e, olay sadece Türkiye-Amerika ilişkileri değil, e, aynı zamanda Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da, e, Orta Doğu'da, Kuzey'de, oralarda da büyük hareketlilikler olacak.
Bursa'da yüz gram tereyağlı simidin fiyatı yirmi beş lira oldu. Ham madde, doğalgaz, kira ve personel giderleri sebebiyle zammın kaçınılmaz olduğu belirtildi.
Yaklaşık sekiz aydan beri bizim esnafımız zam yapmıyordu. İşte poğaçasına, simitine, tahanasına, benzerlerine. Bundan dolayı biz bu zam yaklaşık dört ay gecikmeli yaptık. Yani Bursalı hemşerilerimizi de düşünerek dört ay gecikmeli yaptık. Normalde bunu Ocak'ın beşinde yürürlüğe koymamız gerekiyordu. E, esnaf mecburen bu zammı yapmak zorunda. Çünkü maliyetlerimiz çok arttı. Artık esnaf kurtaramıyor. Kira artışları, sigorta primleri, e, çalışan ustalarımızın e, yevmiyeleri, bunlar çok yükseldi. İşte ona keza susam, un vesaire, yağ, bunlar yükseldiği için bizim esnafımız da ayakta durmak için mecburen bu zammı yapmak zorundayız. Yüzde yirmi beş zam yaptık. Bu da makul bir fiyat. Yani sekiz ayda yüzde yirmi beş ürünlerimize zam geldi. Normalde biz bunu yüzde elli zam yapmamız gerekiyor ki esnafımız para kazansın. Ama biz e, halkımızı da düşünerek, Bursalı hemşerilerimizi de düşünerek e, bizim istişare kurullarımız var. İşte üst birliğimiz var. Bu e, fiyat tarifesi kolay geçmiyor. Geçmediği için inceleyip sık, sık dokuduk. Poğaça yirmi liraydı, yirmi beş lira oldu. Açma yirmi liraydı, yirmi beş lira oldu. İşte sütlü simit on beş liraydı, yirmi lira oldu.
E, tereyağlı simit yirmi liraydı, yirmi beş lira oldu. Bunlar böyle çeşit çeşit ayrılıyor. Bursa'da kazan simitine zam yapmadık. İnşallah önümüz gün, önümüzdeki günlerde çalışmalarımız devam ediyor. Ona da esnafımız bekliyor bu zammı da. İnşallah bir çözüm bulacağız. Çalışmalarımız devam ediyor.
Hatay'da dört bin metrekarelik serasında üç yüz yirmi ağacıyla can eriği üretimi yapan Alaaddin Aslan, Mart ayında başladığı erik hasadını sürdürüyor. Kilo fiyatı beş yüz liradan alıcı bulan erik yurt dışına ihraç ediliyor.
Şu anda can eriği hasadı yapıyoruz. Bu sene soğuklarından dolayı biraz sıkıntı çektik ama çok şükür atlattık.
Örtü altı.
Örtü altı, evet. dört bin metre kare burası.
Hı hı. Kaç ağacınız var?
üç yüz yirmi ağaç toplam.
Peki şu an kilogram fiyatı ne kadar, bu erikler nereye gidiyor anlatır mısınız?
Şu anda ortalama fiyat dört yüz beş yüz civarında.
Hı hı.
O seyirde e, toplanıyor, alınıyor tüccarlar tarafı, ihracatçılar tarafından ve bu yurt dışına gönderiliyor.
Hangi ülkelere gidiyor?
E, Almanya, Danimarka, İngiltere o taraflara gidiyor.
Hasat nasıl peki? Memnun musun abi hasattan?
Çok şükür bu sene dediğim gibi soğuklardan dolayı biraz etkilendi ama ısıtma sistemiyle beraber atlatabildik çok şükür.
Peki memnun musun örtü altı erik üretiminden?
Evet, tavsiye ederim. Keşke ben isterdim ki köyümde elli tane daha böyle bir sera olsun. Bu gençlerimiz çalışsın, boş kalmasın. Başka şehirlere gideceğine, başka ülkelere gideceğine bir toprakla bir uğraşsınlar. Bir buluşsunlar toprakla.
Evet abi, kilogram fiyatı ne kadar peki ürünün?
Şu anda köy, bugün itibariyle beş yüz lira.
Kilogram fiyatı.
Kilogram fiyatı beş yüz lira.
Peki ne?
Tüccara veriliyor.
Hı hı.
O şekilde bu
Peki ne kadar bir hasat bekliyorsunuz?
bir buçuk iki ton civarında bir şey bekliyoruz.
Doğum yardımları ile ilgili detaylar belli olmuştu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da doğum yardımı ödeneklerinin çocuk beş yaşına gelene kadar devam edeceğini söyledi. Değerlendirme sürecinden hemen sonra annelerimizin hesabına desteklerimizin ödemelerini yapmaya başlayacağız dedi.
iki bin yirmi beşi Sayın Cumhurbaşkanımız aile yılı ilan etti. on üç Ocak'ta aile yılı lansmanımızda da Sayın Cumhurbaşkanımız bu yıl doğum yardımlarımızla ilgili bir müjde kamuoyuyla paylaşmıştı. Peki bu doğum yardımları nedir? Aslında iki bin yirmi beş bir Ocak itibariyle doğan her çocuk için aylık ve veya tek seferlik bir destek programından bahsediyoruz. Özellikle iki bin yirmi beş yılında doğan ilk bebek, bir ailenin ilk bebeği doğarsa ona tek seferlik beş bin lira bir desteğimiz olacak. İkinci bebek eğer bu yıl doğarsa annenin hesabına her ay bin beş yüz lira desteğimiz olacak.
üç ve sonrası her bir çocuk için de beş bin liralık bir desteğimiz olacak e, ve başvurularımızı E-Devlet üzerinden e, almaya başladık. E, bu konuda da hem kamuoyumuza e, paylaşmak istedik. Diğer yandan aynı zamanda e, eğer E-Devlet üzerinden başvurularda zorluk çeken vatandaşlarımız varsa Alo yüz kırk dört üzerinden bakanlığımızdan destek alabilirler veya il müdürlüklerimiz üzerinden de başvuru yapabilirler. Tabii bu destek çok kıymetli. Özellikle ailelerin çok uzun zamandır beklediği bir müjdeydi ve bugün itibariyle biz başvuruları almaya başladık. Herhangi bir e, kriter şartı yok. Gerçekten e, ailelerden çok yoğun bir talep var. E, bizler de önümüzdeki dönemde aile yılı kapsamındaki e, diğer müjdelerimizi de kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Başvurularımızı almaya başladık ve değerlendirme sürecinden sonra hemen annelerin hesabına desteklerimizi, ödemelerimi yapmaya başlayacağız. Ve bu destek çocuk beş yaşına gelene kadar e, devam edecek. Dolayısıyla e, aslında baktığımız zaman sadece bu yıla özgü de bir çalışma değil. E, Bu yıl itibariyle doğan her bir çocuğa başlayan bir destek önümüzdeki yıl ve çocuk beş yaşını tamamlayana kadar da devam edecek bir süreç.
Sevgili seyirciler, şimdi reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra ekonomist Serhat Latifoğlu canlı yayınımızda olacak. Tarifeleri konuşacağız. Piyasaların güne, haftaya nasıl başladığını konuşacağız. Ayrılmayın.